Notion mükemmel bir not uygulaması. Bu videoda da Notion kullananlar ya da kullanmaya yeni başlayacakların işine yarayacak bazı taktikler vereceğim ve bazı ipuçları vereceğim. Böylece Notion'u daha verimli bir şekilde kullanabileceğimizi de düşünüyorum ve temenni ediyorum. Öyleyse hoş geldin. Ben Mehmet Üzüm ve hiç vakit kaybetmeden hemen maddelere de geçiş yapalım. Temelden başlayacağız ama adım adım ilerleyeceğiz. Karanlık mod. Ayarlardan yani Settings'ten Appearance bölümünden karanlık modu açabilirsiniz. Bu sayede karanlık moda geçerek özellikle gece kullandığınız zaman gözünüzün daha az yorulmasını sağlayabilirsiniz ki bu şekilde dark'ta kullanmanızı, yani koyu modda kullanmanızı da tavsiye ederim. Bu işlemin kısa yolu ise Ctrl Shift L. L'yi de Light'tan aklımızda kalabilir. Işığı açıp kapatmak. Ve bir diğer maddemiz ise hızlı arama. Mevcut sayfalarınız ve notlarınızın içerisinden arama yapmak oldukça kolay. Ctrl P'ye bastığınız zaman hızlı arama bölümü açılacak ve bu bölümden arama yapabilirsiniz. Bir diğer maddemiz ise sayfa genişliğini değiştirme. Notion standart olarak dar bir arayüze sahip fakat bunu istersek genişletebiliriz. Bunun için üç noktadan açılan pencereden Full Width ayarını aktifleştirmeniz yeterli. Bu sayede notlarınızın daha geniş bir şekilde olduğunu göreceksiniz. Blok oluşturma. Alt katta olan başlık, paragraf gibi öğeleri yan yana taşıyabilir ve bloklar oluşturabilirsiniz. Bunu hem başlıklarda hem de çeşitli notlarda yapabilirsiniz. Böylece sayfanızın formatı dikey yönde olsa da yatay yönde işlemler yapabilirsiniz. Bu özellikle haftalık planlayıcı gibi sayfalarda oldukça kullanışlı bir özellik olacak. Sayfaya ikon ya da kapak eklemek. Çalıştığınız projelere kapak ve ikon ekleyerek daha eğlenceli ve seçilebilir hale getirebilirsiniz. Örneğin bir projede ajandanızda işte defter emojisi eklemek, çok önemli bir şey alev emojisi eklemek gibi seçeneklerle beraber hem hızlı bir şekilde notlarınıza erişebilir hem de arayüzü kendinize özel olacak şekilde kişiselleştirebilirsiniz. Sadece emojiler değil, buna ek olarak sayfanıza özel kapaklar ekleyebilirsiniz. Örneğin Unsplash gibi çeşitli hazır stok sitelerinden de farklı görsellere erişebilirsiniz. Hatta isterseniz bilgisayarınızdan da özel kapaklar ekleyebilirsiniz. Bir diğer maddemiz ise hazır şablonlar. Yeni bir sayfa oluşturduğunuz zaman Templates bölümünden onlarca farklı hazır şablona ulaşabilirsiniz. Bunlardan birini seçtikten sonra kendinize göre kişiselleştirilmiş bir arayüze ulaşacaksınız ve bu sayede daha hızlı bir şekilde de işlemlerinizi yapabilirsiniz. Toggle List. Toggle List'ler benim en sık kullandığım özelliklerden biri. Ayrı ayrı sayfaya girmek yerine bir sayfaya girip çıkmak gibi işlemle uğraşmadan notlarınıza hızlıca erişebilme imkanı sağlıyor. Hem daha düzenli hem daha planlı olması açısından ben toggle kullanmanızı kesinlikle tavsiye ediyorum. Böylece faydasını da göreceksiniz ve toggle hiçbir not uygulamasında olmayan bir özellik. En azından şu an itibariyle. Belki küçük uygulamalarda vardır ama Farklı bilindik seçenekler de şu an yok. Bunu söyleyebilirim. Bu noktada bildiğiniz üzere Notion içerisinde artıya tıkladığımız zaman farklı seçenekler bize sunuyor. Burada text, yazı eklemek, sayfa eklemek, Todoist yani yapılacaklar listesi eklemek, başlık, alt başlık gibi pek çok farklı seçeneği görüyoruz. Bu işlemi yapmak için artıya tıklamamız lazım. Yani elimiz mouse'a gitmeli ya da trackpad'e gitmeli. Bunun yerine ise şu işareti yaptığınız zaman otomatik olarak bu kısa yolla beraber artı işaretinin açıldığını göreceksiniz. Bu sayede hızlı bir şekilde işlem yapabilirsiniz. Renklendirme. Yazıda önemli bölümleri ayrıştırmak için renklendirebilirsiniz. Bunun için ise renklendirmek istediğiniz bölümü seçerek üste çıkan pencerelerden Color bölümünü kullanabilirsiniz. Buradan hem yazının rengini değiştirebilirsiniz hem de isterseniz yazıya arka plan ekleyerek bu arka planın rengini değiştirebilirsiniz. Ya da isterseniz eğri çizgi Color kısa yolunu kullanarak da daha hızlı bir şekilde işlem yapabilirsiniz. Bu arada bu video kesinlikle ve kesinlikle Notion sponsorluğuyla hazırlanmış bir video değil. Tamamen sizlere yararlı olmasını hedefleyerek hazırladığım bir video. Bu yüzden de desteklerinizi bekliyorum ve ayrıca belki talep ederseniz ikinci bölümünde yapabiliriz. Bu noktada geri dönüşlerinizi bekliyorum. Ve bir diğer tavsiyeye geçiş yapalım. Favoriler. Şimdi normalde Notion'da bazı sayfalar çok arka sayfalarda kalabiliyor. Böyle bir durumda sık kullandığınız sayfaları ya da notları favorilere ekleyebiliyorsunuz. Ve favorilere eklediğiniz zaman notunuz ana sayfanın sol tarafındaki favoriler bölümünde gözükecektir ve bu sayede tek bir tıkla beraber özel olarak erişeceğiniz favori sayfanıza geçiş yapabilirsiniz. Bu noktada eklemiş olduğunuz sayfayı kapatmak için de yıldızın üzerine tıklayarak iptal işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Sayfa paylaşmak. Notion'da hazırlamış olduğunuz sayfaları başkalarıyla link üzerinden paylaşabileceğinizi biliyor musunuz? Paylaşmak istediğiniz sayfayı açıp sağ üstten share'e basarak copy link ile istediğiniz kişiye gönderebilirsiniz. Aynı zamanda bu bölümden düzenleme, yorum yapma, kopyalama gibi izinleri de vererek karşı tarafında bu sayfayı isterseniz görüntülemesi, isterseniz de düzenlemesine izin verebilirsiniz. İşaretli paylaşım. Sayfada özellikle bir yeri vurgulayarak paylaşmak isterseniz o bölümü seçip soldaki altı noktadan copy link to blog seçmeniz yeterli. Böylece gönderdiğiniz linkteki o bölüm işaretli olacak ve açan kişi doğrudan seçtiğiniz yeri görecek. Ortak proje. Projenize birden fazla kişiyle çalışmak istiyorsanız share bölümünden kullanıcının ismini ya da mail adresini yazarak invite demeniz yeterli. Böylece davet ettiğiniz kişi de projeye erişebilir ve aynı zamanda can edit yani düzenleyebilir ya da can comment yorum yapabilir ya da can view ile beraber sadece görüntüleyebilir. Eğer ki full access yani tam erişim derseniz de Kullanıcı bütün işlemleri yapabilecektir. Bu da ortak projeler üzerinde çalışmakta faydalı özelliklerden birisi. Yorum eklemek. Notion'da belirli bir paragrafa ya da cümleye yorum ekleyebilirsiniz. Bu özellikle ortak projelerde değişiklik yapmamak ya da belli bir bölüme vurgu yapmak için oldukça işinize yarayacak. Yorum eklemek için istediğiniz bölümü seçip çıkan pencereden comment diyebilir ya da Ctrl Shift M kısa yolunu kullanabilirsiniz. Bir öğeyi çoğaltmak. Paragraf, sayfa, görsel ya da bir öğeyi çoğaltmak isterseniz bunun için duplicate yani kopyala seçeneğini kullanabilirsiniz. Bunun kısa yolu ise Ctrl D. Ve böylece bir öğeyi, ki bu öğenin ne olduğu hiç önemli değil, kopyalayabilirsiniz. Bu da pratik yanlarından birisi. Emoji eklemek. Notion kişiselleştirmeye çok fazla seçenek sunuyor ve her zaman bu not uygulamasını o soğuk karanlık yüzü yerine daha eğlenceli ve sempatik hale getirebiliyor. İşte bunun için de emojileri kullanabilirsiniz. Bu noktada yazının herhangi bir yerine emoji eklemek için iki nokta yaparak smile ekleyebilirsiniz. Ve tabii ki farklı smile seçenekleri de karşımıza çıkacaktır ya da emojiler. Notion'ın bilinmeyen özelliklerinden birisi ise hatırlatıcı kurmak. Bir not sayfasında at yazdıktan sonra remind yani İngilizce olarak istediğiniz tarihi yazarsanız Notion size girdiğiniz tarih ve saatte otomatik olarak bildirim gönderecektir. Örneğin today işte on iki ya da işte Saturday ten P M. Bu şekilde belirlediğiniz özel tarihte telefonunuzdan ya da bilgisayarınızdan Notion hatırlatma size yapacaktır. Bu da Notion'ı bir Todoist ya da bir hatırlatıcı olarak ya da anımsatıcı olarak kullanma konusunda da işinize yarayacaktır. Sayfayı kilitlemek. Not aldığınız sayfa içerisinden yanlışlıkla bir şeyi silmemek ya da başkasının yanlışlıkla değişiklik yapmasını engellemek için sayfayı kilitleyebilirsiniz. Bunun için üç noktadan Lock Page komutunu aktif hale getirirseniz sayfanız otomatik olarak kilitlenecektir. Böylece hem siz hem de sayfayı paylaştığınız kişi bir değişiklik yapamayacak. Farklı belgeleri Notion'a aktarmak. Slash embed kısa yoluyla beraber farklı formatlardaki ve farklı mecralardaki belgeleri Notion'a ekleyebilirsiniz. Örneğin Google Maps, Google Drive, Twitter, P D F gibi eklemeleri bu bölümden yapabilirsiniz. Kullanıcı profilleri arası yani workspace'ler arası geçiş yapmak. Eğer ki birden fazla workspace'iniz varsa ve birden fazla hesap açıksa Kontrol bir ve Kontrol iki ya da Kontrol üç diyerek workspace'ler arası hızlıca geçiş yapabilirsiniz. Ve bu da size zaman kazandıracaktır. İçindekiler. Slash Table of Contents kısa yolu ile mevcut sayfa için içindekiler bölümünü oluşturabilir ve böylece sayfa içeriğini tek bir yerde görerek aradığınız şeye hızlıca ulaşabilirsiniz. Bu komut oluşturulan başlık stilleri için çalışmaktadır. Dışa aktarma. Çalıştığınız projeyi üç noktadan açılan pencereden yani sağ taraftan ve Export bölümünden P D F, H T M L, Markdown, C V S formatlarda dışa aktarabilirsiniz. Özellikle C V S yani C V S format hazırladığınız tabloyu Excel'de kullanmak konusunda işinize yarayacaktır. Diğer platformlardan içeriye aktarma.
üç noktadan açılan pencereden Import bölümünden Markdown and C S V seçerek Notion'a bu formattaki belgeleri aktarabilirsiniz. Örneğin Excel'de hazırladığınız şablonu doğrudan Notion içerisine de aktarabilirsiniz. Sütun gizlemek. Tablo ile çalışırken belli sütunları gizleyebilirsiniz. Bunun için tablo üzerindeki üç noktadan Properties'e girerek kapatmak istediğiniz başlıkları seçmeniz yeterli. Böylece belli yer üzerinde çalışmak ya da göstermek daha da kolay olacaktır. Tekrar açmak için aynı bölümden aktifleştirmeniz yeterli. Link Database. Bağlantılı sayfa kopyalamak için örneğin çoğaltmak istediğiniz bir tablonun sağ üstteki üç noktadan Copy Link ile linki kopyalayın. Bunu başka bir sayfaya yapıştırarak çıkan seçeneklerden Create Linking Database'i seçin. Böylece tablonuzu hem kopyaladığınız sayfadan hem de ana sayfadan ulaşabilir, üzerinde çalışabilir ve değişiklikleri görebilirsiniz. Aynı şekilde sayfa yani page içinde de bu işlemi yapabilirsiniz. Video ekleme. Projelerinizde konuyla ilgili kaynak videolar kullanıyorsanız bu videoları eğik çizgiden sonra video yazarak ve link yapıştırarak ekleyebilirsiniz. Bu noktada Notion'a videoyu eklerken size üç tane seçenek sunuyor. Biri link olarak eklemek, biri izlenebilir bir şekilde eklemek, biri de başlıklarla beraber eklemek. Bu noktada kendinize uygun olanı da seçebilirsiniz. Elbette Notion'da yapabileceğimiz daha tonlarca şey var. Bu noktada işinize yarayacak bazı kısa yolları da hemen şu an ana sayfaya bırakıyorum. Ekrana buradan durdurarak bakabilirsiniz. Elbette ki daha Notion üzerine saatlerce konuşabiliriz. Fakat video süresini çok fazla uzatmak istemiyorum ve eğer ki bu videonun devamı gelsin, ikinci bölüm gelsin derseniz bu noktada yorumlarınızı ve desteklerinizi bekliyorum. Ve aynı zamanda ise kendinizi fotoğrafçılıkta, Adobe Premiere'de ya da farklı alanlarda geliştirmek isterseniz Udemy üzerinden hazırlamış olduğum eğitimlere bakmanızı da tavsiye ederim. Videonun açıklama kısmında gerekli linkleri göreceksiniz ya da mehmet uzun nokta com'a girerseniz de çeşitli kuponlar hazırladım ve bu kuponları kullanarak da eğitimlerden indirimli bir şekilde faydalanabilirsiniz. En ama en önemli yatırım kendimize yapacağımız yatırım ve kendimizi geliştirmemiz olacaktır. Bu noktada bakmanızı da tavsiye ederim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Görüşürüz.